Buongiorno a tutti!
Herkese merhaba.
Io sono Michele.
Ben Daniela.
Öncelikle kendimizi tanıtalım.
Belki birçoğunuz bizi sosyal medyadan tanıyordur. Abim Michele Galatasaray Üniversitesi'nde akademisyen, ben de Yeditepe Üniversitesi'nde tıp okuyorum ve biz İtalyan asıllı bir ailenin çocuklarıyız. Bu nedenle hem Türkçe hem İtalyanca biliyoruz.
Aynı zamanda hem İtalyan kültürüne hem Türk kültürüne aşinayız. Hatta o kadar çok ortak noktamız var ki şaşıracaksınız bu dersleri öğrenirken. Örneğin mutfak, yemekler, Akdeniz kültürü, toprağın ve insan karakterinin benzerliği, sevdiğimiz şarkılar. Bir Ciao Bella'yı bilmeyen var mı? Lasciatemi Cantare, Rosso Relativo, bütün bunları hep birlikte bu dersler aracılığıyla keşfedeceğiz.
Bu derslerde ne yapacağız?
En başından başlayacağız. Alfabeyi öğreneceğiz, okunuşları öğreneceğiz, fiilleri öğreneceğiz, geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman öğreneceğiz. Yavaş yavaş ilerleyerek ve kelime hazinemizi arttırarak sizin akıcı bir şekilde İtalyanca konuşmanızı sağlayacağız.
Zaten İtalyan alfabesi Latin alfabesi olduğu için çok zorlanmayacaksınız. Dersler ilerledikçe birçok kelimenin neredeyse aynı olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden korkmanıza gerek yok.
Şarkılardan bahsedeceğiz, çeviriler yapacağız ve derslerin esnasında da kendinizi deneme fırsatları bulacaksınız.
Bol bol görsel kullanacağız. Türkçe, İtalyancayı aynı anda konuşacağız ve genelde iki ses veya daha fazlasını duyacağınız için dersler daha da eğlenceli olacak.
Fakat bu dersler süresince size de düşenler olacak. Örneğin aralarda boşluklar olacak ve sizin kendinizi denemenizi, bizlerle beraber aynı kelimeleri tekrar etmenizi isteyeceğiz. Örneğin ben buongiorno diyeceğim. Buongiorno.
Siz de buongiorno diyeceksiniz.
Yazmanızı isteyeceğiz, not almanızı isteyeceğiz ve tekrar etmenizi isteyeceğiz. Online eğitimde olduğumuzu unutmayın.
Bol bol bu videoları açın, bu fırsattan yararlanın, yorumlara yazın, aklınıza ne gelirse yazın. Mümkün olduğunca hepsini okuyup size cevap vereceğiz.
Tekrar etmek çok önemli. Lütfen tekrar edin, üstüne gidin, sabırlı olun. Dil öğrenmenin ana şartlarından biri sabretmek. Sabrederseniz bu derslerin sonunda akıcı bir İtalyanca seviyeniz olacak.
O zaman başlayalım.